Yani ortalık kötü oldu.
Hı? Ne oldu?
Oraya verin bizi.
Patlıcan çok, patlıcan dağıtacağız yine şimdi.
İşte az geliyor.
Başkanım, belediye başkanlığında sizi ziyaret eden misafirlerinizi belediye parkında ağırlıyorsunuz. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet. Bildiğiniz gibi pandemi Mart ayından bu yana devam ediyor. Nisan, Mayıs gibi pik yaptığı noktada bile Menteşe ilçemizde, merkez ilçemizde pek bulaş görememiştik yani. Ama son günlerde, günümüzde de artık Menteşe merkezimizde de maalesef virüsü yakalanan, korona olan insanlarımız da çoğalmaya başladı. Hastanede yatan sayı da artmaya başladı. Halkımız duyarlı ama özellikle bu Kurban Bayramı'ndan sonra ilçemize dışarıdan geliş gidişlerden sonra merkezde de artış gözükmeye başlayınca biz de dedik ki vatandaşlarımız bizlerden randevu alıyor, belediyeye gelmek istiyor. Ama gerek onların sağlığı açısından, gerekse biz ve belediyenin sağlığı açısından açık havada onları ağırlayalım. Yine onlarla beraber olalım. Onların dertlerini dinleme noktasında belediyemizin önünde bizim çok güzel gördüğünüz gibi parkımız var. Parkımızda belediye binamız bir bütünleşmiş durumda. Masamızı dışarı, parkın içine, belediyemizin önüne kurduk. Vatandaşlarımızı burada ağırlamaya başlıyoruz. Randevu gelen vatandaşlarımızın yanında belediyemizde işi olan oluyor. Parka gelen vatandaşlar oluyor. Burada başkanı görünce bizimle muhabbet etmek istiyorlar. Kendi dertlerini anlatıyorlar. Biz de o nedenle makamı yukarıdan belediye binasına aldık. Belediye önüne parkın içine kurduk. Şu anda da gördüğünüz gibi sizinle muhabbet ederken iki muhtarımız geldi. Muhtarım Müştah Bey mahalle muhtarımız eşiyle beraber geldi. Dağpınar mahalle muhtarımız da aramızda. Hem onların mahalleyle ilgili olan sorunlarını görüşüyoruz. Hem muhabbet ediyoruz. Çay içiyoruz. Amacımız dediğimiz gibi Menteşe'de yaşayan vatandaşlarımızın birinci önceliğimiz onların sağlığı. Hijyen konusu olsun, maske konusu olsun, sosyal mesafe olsun, bu noktalarda vatandaşlarımız gerçekten duyarlı. Yani Menteşe'de bugüne kadar Covid nedeniyle hayatını kaybeden hiç kimse olmadı. Ama virüs artış nedeniyle biz belediye olarak tedbirlerimizi aldık. Vatandaşlarımızı yukarıda kapalı mekanda iç içe sık bir ortamda değil de açık havada belli bir mesafede ağırlamak istedik. O yüzden böyle bir karar almıştık. Bu da vatandaşlarımızı da memnun etti. Dediğim gibi bunu yapmamızın amacımız öncelikle bizim birinci önceliğimiz Menteşe'de yaşayan vatandaşımızın sağlığı. Sağlığı nedeniyle bu kararı aldık.
Peki başkanım, pandemi sürecinde yaptığınız ve devam eden çalışmalarınızdan da bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ilk günden itibaren Belediye bünyemizde olsun esnek çalışmaya geçtik bir defa. Kronik rahatsızlığı olan çalışanlarımızı belediyede onları dedi ki izin verdi, sizin çalışmanız gerek yok. Vatandaşın girip çıktığı park gibi, pazar yeri gibi olan mekanlarda hijyeni ve temizliği çok önemliydi. Şu anda da kamu kurumları olsun, camilerimiz olsun, çocukların oynadığı oyun alanları olsun hala belediyemiz tarafından dezenfekte edilmeye devam ediliyor. İlk günden itibaren en büyük sıkıntı bildiğiniz gibi maskeydi. Biz belediyemiz olarak maske temini hemen sağladık. Belediye önünde stand kurduk. Menteşe'de vatandaşlarımızın maske konusunda hiç sıkıntısı yaşamaması için maskeye dağıttık. 65 yaş ve üzeri vatandaşlarımız olsun, evde çıkamayan hasta yaşlılarımız olsun, bunların da günlük ihtiyaçları noktasında, yeme içme noktasında, yine maske konusunda evlerine kadar bunları da ulaştırdık ve bu tür çalışmalarımızda aynen devam ediyoruz.
Biz Menteşe Belediye Başkanımızdan çok memnunuz. Yani her şeyi çok güzel uyguluyor. Bilhassa korona üzerine çok her şeyi ilgileniyorlar, önlemeye çalışıyorlar. Sokaklarımızı yıkıyorlar, temizliyorlar. Hepsi tüm beraber sağ olsunlar. Yaşlılara her şeyleri yardım ediyor. Yaşlılar çıkamayanları evlerine gidiyorlar. İhtiyaçlarını, ekmeklerini, yemeklerini, her iş gıdalarını ulaştırıyorlar. Yani gereken her şeyi yapıyor başkanımız.
Fethiye'de gittiğin gibi geçen hafta da hepsini gezdim.